Peki finansal özgürlüğün bu kadar önemli olduğunu nereden anladım? Şöyle söyleyebilirim size. Benim annemle babam daha önce de söylediğim gibi emekli öğretmenler. Ben aslında orta sınıf bir memur çocuğuyum. Abim de ben de anne babası öğretmen maaşıyla geçinen bir ailede büyüyen çocuklarız. Ortaokula kadar bütün hayatım devlet okullarında orta ve alt sınıf gelir seviyelerinden gelen çocuklarla birlikte geçti. Birçoğuyla hala çok yakinen görüşüyorum. Ama ortaokul sınavlarında iyi bir başarı elde ettiğim için ortaokuldan itibaren özel okullarda tam burslu olarak eğitime başladım. Bu özel okul dönemleri de bana üst segmentten gelir seviyesinden insanlarla tanışma, onlarla arkadaşlık kurma, onların ailelerini tanıma, onların yaşadığı yaşama ortak olma şansı verdi. Böylece ben bu yaşıma geldiğimde üç seviyeden de çok yakın arkadaşlıklar, dostluklar edindim ve onların aileleriyle gerçekten çok yakın temasta bulundum. Bugün baktığım zaman bu üç seviyenin kendi içerisinde yaşadığı hayata, mücadelelerine, konuştuklarına, bakış açılarına her şeyi çok daha net görebiliyorum. O yüzden de diyorum ki hayatımızdaki temel hedeflerimiz mutlaka finansal özgürlük üzerine olmalı.